Malezya Hava Yolları'nın üç yüz yetmiş sefer sayılı uçuşu M H üç yüz yetmiş, sekiz Mart iki bin on dört tarihinde gece sıfır sıfır otuz beşte Malezya'nın başkenti Kuala Lumpur'dan Çin'in başkenti Pekin'e uçması planlanan bir seferdi.
Adamın ses tonu anlatabildim mi? Ben Ruhi Çenet. Evet. Sen Ruhi Çenet.
Fakat M H üç yüz yetmiş Pekin'e asla varamadı.
Kamera geliyor.
Uçağın esrarengiz bir şekilde kayboluşunun ardından altı yıl geçmesine rağmen bugün hala uçağın nerede olduğuna veya uçağın ne olduğuna dair en ufak bir yanıtımız yok.
Hay senin gibi burnun ama ben.
M H üç yüz yetmiş Malezya Hava Yolları'nın Kuala Lumpur'dan Pekin'e her gün düzenlediği iki seferinden birini yapıyor.
Ya nasıl ses az? Ruhi Çenet sesini kısıyor o zaman. Tamam tamam. Bu arada çok iyi iş. Ben bayıldım. Böyle oradan seçe seçe gitme işine bayıldım. Tamam ya. Ben de kafamı yormuyorum. Siz bir şeyler diyorsunuz. Oradan ben de atlıyorum. Burnumda et değil ya. Burnumda sümük var da. Sıçacağım ama hasta dediğim niye var? Anla, daha doğrusu benim alerjim var. Neyse konu o değil. Ama benim alerjim var. Polene de var, toza da var, ota da var, boka da var. yirmi senedir burnumda benim alerjim var. Sıçacağım artık. Gözüm yaşarıyor, gözüm kızarıyor, burnum şey oluyor. Duş, al, duş alıp üstümü değiştirmem gerekiyor sürekli hani o durumda. Ama şu anda yayının ortasında hadi görüşürüz deyip duş almaya gidemem. Dayanacağım. Geçecek. Hayat güzel olacak. Devam.
Kuala Lumpur'dan Pekin'e her gün düzenlediği iki seferinden birini yapıyordu.
Serpam nerede?
Toplam uçuş süresi beş saat yirmi dört dakika olacak şekilde planlanmıştı ama aracın yakıt miktarı havada yedi saat otuz bir dakika uçmasına yetecek kadardı.
Evet, bir yıkayıp geliyorum. Dinliyorum kulaklığımda ben de.
Yani acil bir durum halinde Pekin yerine ikinci bir destinasyona inebilirdi. Modeli Boeing yedi yüz yetmiş yedi olan bu yolcu jeti on bir yaşındaydı ve daha önce hiçbir mekanik arızaya rastlanılmamıştı. Uçuş hepsi Malezya vatandaşı olan iki pilotun ve diğer on kabin memurunun hizmetiyle yürütülüyordu. Kaptan pilot Malezya Hava Yolları'nın bin dokuz yüz seksen birden beri personeli olan ve on sekiz bin saat uçuş deneyimine sahip elli üç yaşındaki Zaher Ahmet Şah'tı. Yardımcı pilot şirketle yedi yıldır çalışmakta olan ve iki bin yedi yüz saat uçuş deneyimine sahip yirmi yedi yaşındaki Farik Abdülhamit'ti. Bu on iki görevliye ek olarak uçakta iki yüz yirmi yedi yolcu bulunuyordu.
Abdülhamit'in yalnızlığına bırakmayın onu.
yüz elli üç Çinli, elli Malezyalı, yedi Endonezyalı, altı Avustralyalı, beş Hintli, dört Fransız, üç Amerikalı, iki Kanadalı,
Bir de temel esprisi yapılmaz böyle videoda. O yüzden yapmayacağım.
iki İranlı, iki Yeni Zelandalı, iki Ukraynalı, bir Hollandalı, bir Rus ve bir Tayvanlı yolcu. M H üç yüz yetmiş planlanmış vakitten biraz daha rötarlı bir şekilde gece sıfır sıfır kırk ikide Kuala Lumpur'dan kalkış yaptı ve hava trafik kontrolörüne on sekiz bin fit irtifaya ulaştığını bildirdi. Uçak başlarda normal seyretse de saat sıfır bir sıfır altıda son otomatik konum raporunu gönderecekti. Dış dünyanın uçaktaki herhangi birinden aldığı son sözlü iletişim saat bir on sekizde gerçekleşecekti.
Bu çok acayip. Burcu hoş geldin.
Yani kalkış saatinden sadece otuz yedi dakika sonra. Kuala Lumpur Hava Trafik Kontrolörü Vietnam hava sahasına giren M H üç yüz yetmiş uçağına Ho Chi Minh'e rapor bildirmelerini hatırlatmak için telefon açtı.
Onur hoş geldin abi.
Malaysian three seven zero, contact Ho Chi Minh one two zero decimal nine, uh, good night.
Uh, good night, Malaysian uh, three seven zero.
Tamam, her şey yolunda. Lan bu kaç yılında oluyordu?
Ve uçak Tayland körfezinde planlanmış seyrine devam ederken birden her şey tuhaflaştı. Son konuşmalarından sadece üç dakika geçmişti ki saat bir yirmi birde M H üç yüz yetmiş hem Malezya'daki hem de Vietnam'daki tüm radar ekranlarından birden kayboldu.
Demiray, Oğuz eyvallah. iki bin... Şundan sordum. iki bin on dört. Şu anda hani e, bin tane teknoloji var ya artık zaten uydudan yer şey yapıyor. Hani radar şey yani e, la onu şimdi ben eşit ağırlıkçıyım. Nasıl açıklayayım? E, sayısalcılar biliyor ya da pilotlar hani artık uydudan yer kontrol yapıyor. Önceden hani radar radara mı şeye ping atıyorlar diye artık uydudan ping atılıyor. Artık öyle bir dert kalmadı da hani iki bin on dörtte yok muydu? Nedir? on sene önce. Yani iki bin on beşte biz da şey oynuyorduk. G T A M T A oynuyorduk ya oradan. Yani okey.
Dışarıdan gelen radyo sinyallerine cevap veren uçaktaki radyo vericisi artık çalışmıyordu. Halbuki o gece gökyüzü açıktı. Ne bir bulut kümesi, ne bir fırtına, ne de bir sis.
O zaman da mı vardı? Nasıl kayboluyor o zaman kardeşim?
Radyo vericisinin doğal bir felaket veya teknik bir arızadan ziyade uçaktaki bir insan tarafından kasıtlı olarak kapatılmış olma ihtimali çok yüksekti.
Ay bağırdım. Kaç beğenideyiz? Ona göre bağıracağım.
Arama ekipleri ilk olarak uçağın kaybolduğu Güney Çin Denizi ve Tayland Körfezi arasındaki bölgeye yoğunlaştı. Ancak Malezya ordusunun radar sistemi uçağı hala takip edebilme teknolojisine sahipti.
Cenk görüşürüz abim. Eylül hoş geldin. <clears throat>
Ve ordunun paylaştığı ek bilgilere göre uçak önce sağa dönüş yapmış, sonra birden sola tam dönüş yaparak Malay Yarımadası'na doğru sık sık birkaç bin fit yükselip alçalarak dalgalı bir şekilde uçmaya başlamıştı.
King'tan aynısı benim de aklıma geldi. Manifest dizisi evet. Evet. Bin beğenimi. Tamam biraz bağırayım ben insanları uyandırayım beğensinler. Abi, vebali de, vebali de size kalsın bu arada. Evet.
Gece bir elli ikide Penang adasına paralel geçerken sağa sapıp Malakka Boğazı'ndan geçmiş.
Kamerayı niye kapattım ya?
M H üç yüz yetmişin kesin olarak bilinen son konumu gece iki yirmi ikide ordu radarının menzilinin en uç noktasında tarayabildiği bu uç noktaydı. Malezya hükümeti bu noktada uçakla tüm iletişiminin kesildiğini resmen bildirince dünyanın gerçekleştirilmiş en pahalı arama kurtarma çalışmaları başlamıştı. Takip eden birkaç gün boyunca Malakka Boğazı, Andaman Denizi ve Bengal Körfezi uluslararası hava araçları ve gemiler tarafından ayrıntılı bir şekilde tarandı. Ancak M H üç yüz yetmişe ait hiçbir ize rastlanılamadı. Fakat onlar bilmiyorlardı ki bu süre zarfında M H üç yüz yetmiş hala uçuyordu ve aranılan noktada değildi. Daha sonra dikkate alınacaktı ki M H üç yüz yetmiş uydu iletişim cihazlarıyla donatılmıştı ve kalkıştan önce uçaktaki uydu iletişim cihazı Avustralya Perth'teki bir istasyon ile dolaylı bir bağlantı kurmuştu. Ve hava trafik kontrolörünün radarlarından tamamen çıkmış olsa da uzaydaki uydulara otomatik olarak sinyal göndermeye devam
Avustralya Perth. Ha. Ha dediğim buydu işte. O zaman, o zaman da varmış. Tamam.
O zaman, e, o zaman ne oldu uçağa? Bağır, bağıramıyorum insanlar uyuyordur diye.
ediyordu. Uydu tüm gece boyunca uçağın uydu iletişim sistemine saat başı durum isteği gönderiyordu.
Tık tık.
Bu sinyaller uçağın konumu hakkında bir bilgi içermese de araştırmacılar uçaktan uyduya gönderilen
Nasıl uçağın konumu hakkında bilgi içer? Öyle salak şey mi olur ya? O zaman ne işe yarıyor lan uydu?
her bir sinyalin iletilme ve alınma süresini göz önünde bulundurarak uçak ile uydu arasındaki mesafeyi ölçtüler ve bu sayede gelmiş yedi sinyalin kaynağı olduğu düşünülen yedi olası çember oluşturuldu.
Ping atıyor. E tamam.
Yakıt tüketimi, hız ve diğer etkenler dikkate alındığında yapılan uçuş güzergahı analizine göre son sinyalin en olası kaynağı Hint Okyanusu'nun güneyinde bu kavis boyunca bir yerlerde olmalıydı.
Yediler, sizi yediler. Bir dakika, sizi yediler. Olmaz. Yendiniz ey halkım. Dur. Morbid Obese Chrome yedi size. Bir dakika. Yeni özellik, yönetici moderatör kanalınıza birçok yoldan destek verecek. Onu modlar düşünsün kardeşim. Onu modlar hesap etsin. Güncelleme yapmış herhalde. YouTube şu anda güncelleme yapası gelmiş. Bir anda yeni özellik bilmem ne diyor. Kankam şu anda sonra özelliği şey yaparız. Ben onu hallederim. Yönetici moderatörler, sevgili moderatörler, YouTube bir şeyler yapmış. Tamam tamam.
Yani uydu dataları analiz edilince M H üç yüz yetmişin yine tuhaf bir dönüş yaparak bu rotada ilerlediği ve bu rotada beş saatten fazla uçtuğu ve bu kavis üzerinde bir yerlerde olduğu görüldü.
Ama değil, değil mi?
Böylece okyanus akıntıları tahmini de dikkate alınarak arama bölgesi yeniden tanımlandı. Ancak Hint Okyanusu'nun güney tarafları o kadar uzaktı ki ekiplerin sadece oraya varması bile altı gün sürdü. Uçak başlangıçtan beri yedi saat otuz sekiz dakikadır uçuyordu ve sadece beş
Abi iki bin on dört o kadar uzak bir zaman değil. Hani bu kadar çaresiz kalınması, o artık video izleme. Evet, evet, biraz öyle ya. Güzel, hoşuma gitti. Çok rahat. Muhab- işte en muhabbeti açık yayınlarımız sürekli gözümde chatte. Yani iki bin on dörtte ne bileyim, fa- sizce de fazla çaresizlik değil mi? Biraz fazla çaresiz bir durum değil mi bu?
buçuk saatlik yakıtı vardı.
on bir sene abi nasıl uzak değil? on bir sene dediğin dünya. Oğlum benim için öyle. Sana uzak olabilir.
Muhtemelen yakıtı bitmişti. Ama uçağın yakıtı bittikten sonra birisi uçağın süzülerek fazladan iki yüz kilometre mesafe kat etmesini sağlamış olabilir. Bu bilgilere göre uçak sabah saat sekiz on dokuz ile dokuz on beş arasında Hint Okyanusu'nda bir yerlere çakılmış olmalıydı. Ama nereye? Ayrıca o gece uydu telefonla uçağa bağlanmak için iki girişimde bulunmuştu. Uçağın kokpiti saat iki otuz dokuzda telefonla uydudan aranmış ancak çalan telefonu kimse açmamıştı. Yaklaşık beş saat sonra sabah yedi on üçte uçağa başka bir telefon çağrısı daha yapılabilmiş ancak çalan telefonu yine kimse açmamıştı.
on sekiz Mart ve yirmi sekiz Nisan tarihleri arasında on dokuz gemi ve üç yüz kırk beş sorti, askeri hava aracı ve deniz filoları dört buçuk milyon kilometre karelik bu okyanus alanını baştan aşağı taradı. Hindistan ülkesinin yüz ölçümünden daha geniş olan bu alanda uçağa ait bir iz bile bulunamadı. Sonar ile okyanus
Oha, Hindistan'ın yüz ölçümünden daha geniş bir yerde zaten bulamazsın abi. Yani gelişmiş sonar e yok muydu? on sene önce gelişmiş sonar yok muydu?
tabanını görüntüleyerek yapılmış sismik aramalarda da bir şey çıkmadı. M H üç yüz yetmiş ayrıca suyun altında bulunabilmesini sağlayacak iki adet konum gösterici kara kutuyla donatılmıştı. Ancak bunların pil ömrü kırk gündü ve bu sürenin sonlarına doğru yaklaşırken Nisan başında işaret verici tarafından oluşturulmuş gibi titreşim ve frekans yayan sinyaller üç bin metre kadar derinlikten geldi. Bunun üzerine bir dalgıç makinesi sinyalin tespit edildiği deniz yatağını haftalar boyunca taradı ancak hiçbir enkaza rastlanılmadı. Uçağın kayboluşunun ardından geçen bir yılda hiçbir şey bulunamamıştı. Ancak yirmi dokuz Temmuz iki bin on beş tarihinde Doğu Afrika'da bir ada ülkesi olan Madagaskar'ın doğusunda küçük bir adada Reunion adasında sahili temizleyen bir grup insan iki metre boyunda midyelerle kaplı bir nesne buldu. Parçanın iç kısmında yer alan tarih ve seri numaraların detaylı incelenmesi sonucu bunun M H üç yüz yetmiş sefer sayılı uçağa ait olduğu doğrulandı.
Ee?
Aramaların yapıldığı alandan dört bin kilometre uzaklıktaki Reunion adasının sahiline kadar dalga yayılım hareketleriyle yüzerek kıyıya vurmuştu.
Ne diyorsun ya?
Parça uçağın kanadına ait kontrol işlevi gören bir flaperondu. Yapılan analizlerde uçağın yumuşak iniş yapmak için kullanması gereken bu parçayı hiç kullanmadığı, bu parçayı havada açarak yavaşlamadığı anlaşılmış. Bu da uçağın süzülerek okyanusa iniş yapmadığını, en yukarıdan aşağıya dikey bir şekilde serbest düşüş yaptığını göstermiştir. Flaperon gibi uçakla
Ay çok tatsız. Çok yapı, uçak iki bin iki yapımı mı? Yani olay gerçekleştiğinde on iki yaşındaki bir e, commercial uçak için, yani ticari uçak için çıtır yani hala. Babil Kütüphanesi, transponder sistemleri dok- Evet. İşte ben ona şaşırıyorum zaten yani. Dimdik neden inmiş ki? Ya işte büyük ihtimalle Talha şey doktor. Yani pilota bir şey olsa ama yardımcı pilot var. İki pilot aynı anda bir şey olsa gene bir yerde herhalde bir güvenlik sistemi devreye girer yani.
alakalı olduğu düşünülen otuz bir adet parça daha bulundu.
Bir dakika. Yani pilotlara bir şey oldu. İki pilota birden bir şey oldu, tamam mı?
Ne bileyim zehirlendiler. Siyanür attılar pilotların yemeklerine. Mercimek çorbalarında siyanür attılar. Öldüler. Kık kık, İkisi de aynı anda gitti. O durumda bile uçak, çünkü bu, bu o zamanlarda var mıydı bilmiyorum da şu anda e, e, Airbus'larda, Boeing'lerde dengeleyici her, her iki uçakta da vardır. Dengeleyici vardır. O çakılmasını engelleyecek hani kuyruk şeylerinde, hatta yeni nesil şeylerde Boeing'lerde sıkıntı çıkarıyor ya, iki tane uçak o yüzden düşüyor. Allah, Boeing'ler de ne kadar kötüymüş. Uçak binerken de keşke seçtirseler. Herkes Airbus seçecek. Hani ama onlar devreye girer gene dengeler diye düşünüyorum. Yakıt ama Sisyphus yani yakıt bitse bile hani uçağın yapısı, yani uçağı çakmak için bana öyle geliyor. Uçağın çakılması için bilmiyorum, çok düz bir mantık kuruyorum. Tabii ki bilenler hani daha şey yapacaktır da ya uçağın başına bir şey gelmesi gerekir. Ne bileyim motorları bir anda patlayacak, ikisi yani darbe alacak, gökte yıldırım yıldırım inse de bir şey olmaz uçağa da ya bir şey olacak, göktaşı vuracak, hani o dengesini şeyini bozacak. Çünkü uçağın zaten hani kuş gibi bir yapısı var ya, süzülen bir kuş gibi. Yani onun bir anda bozulup böyle dikey çakılması için çok ekstrem bir şey olmuş olması gerekiyor. Ne bileyim pilotlar, iki pilot aynı anda mercimek çorbalarına katılan siyanürden dolayı ölürken, tabii kokpitte kilitli şeyden sonra dokuz on birden sonra şeyler kokpitleri kitle, kitleniyor ya, içeride kimse giremiyor. Kolları ya da kafalarıyla aynı anda dalış pozisyonuna mı geçirdiler uçağı da bir anda? Çok ekstrem bir şey olması lazım yani. Ya anlatabildim mi? Yoksa süzülür abi uçak dediğin. Süzülür. Ki öyle kurtulan uçaklar var yani. Motoru bitiyor, yakıtı bitiyor. Gene de bir şekilde indirmeyi başarıyorlar falan.
İki motordan birine ait motor
Siyanür mü? Yani Samyeli o geldi aklıma. Çok zehirlerle aram yok. Fare zehri de diyebiliriz. Hani. Ama siyanür daha etkili, daha hızlı diyebiliyorum ben.
kapağı, koltuk arkası ekranlarına ait ezilmiş bir çerçeve bunlardan bazıları. Test edilen kalıntılar
İki pilotun da aynı yemeği yemesi yasak mı? Hadi ya. Gerçekten öyle bir şey var mı? Helal olsun. Onu da düşünmeleri güzel. Çünkü onun Türkçe kaynağı var mı bilmiyorum da. Oğlum çok acayip uçak kazaları var ya. Bir tane Alman bir firması Eurowings diye geçiyordu galiba. Ya da Germanwings diye geçiyordu. Pilot psikolojik sorunları var. Uçağı dağa çakıyor. Öbür ikinci pilot şeye gidiyor, tuvalete gidiyor. Ya yardımcı pilot kafayı yiyor, kilitliyor şeyi. E, hatta önceden provasını da yapmış. Kokpiti kilitliyor. Uçağı dağa çakıyor. Herkes öldü G G. Niye? Pilot kafayı yediği için psikolojik sorunları vardı. Germanwings ya da Eurowings şeyin adı.
Ee, şey, bilenler var. Türkçe kaynak var mı bilmiyorum onunla ilgili. Onu izleseniz burada var ya, uçağa binerken hani ben bir pilota bakabilir miyim? E, pilotlar nasıl acaba? İyiler mi? Keyifleri yerinde mi? Falan diye tribe girersiniz yani. O, o derece.
Tanımlanamamış bir cisim üzerinde yer alan üç küçük yanık izi dışında hiçbir patlama ve yanık izine de rastlanılmamıştı.
Eurowings. Okay.
Fakat on yedi Ocak iki bin on yedi tarihinde uçağın kayboluşunun ardından neredeyse üç yıl geçmişti ki uçağın nerede olduğuna dair hiçbir delil bulunamamasından ötürü arama çalışmaları durduruldu. yüz elli beş milyon dolara mal olan arama çalışmaları çoğunlukla Malezya, Avustralya ve Çin devletleri tarafından yönetilmişti ve yapılmış en pahalı arama çalışmaları olarak tarihe geçti. Daha sonra özel bir şirket olan Ocean Infinity de Belçika ülkesinin yüz ölçümü büyüklüğündeki otuz üç bin kilometre karelik alanı tamamen taradı ama onlar da bir şey bulamadı. Uçakta sahte pasaportla seyahat ettikleri daha sonra anlaşılmış iki İranlı yolcu bulunuyordu. Malezya'ya uçuş tarihinden sadece bir hafta önce giriş yapmışlardı ve Pekin'e tek yönlü biletle seyahat ediyorlardı. Fakat Interpol'ün raporuna göre bu iki adam İran'ın baskıcı rejiminden kaçan sığınmacılardı ve uçağı kaçırabilecek donanımda değillerdi.
Hmm.
Hem A B D hem de Malezya istihbaratı aralarında bir uçuş mühendisinin de olduğu tüm yolcuların özgeçmişlerini detaylı bir şekilde araştırdı ve hiçbir potansiyel tehdit unsurunu tespit edemediler. Ama Amerikan istihbarat görevlileri, hatırlayacak olursanız, M H üç yüz yetmişin sinyal vericisinin radar ekranlarından ilk kaybolduğunda çalışmamasını kokpitteki birinin bu cihazı kasıtlı bir şekilde kapatmasına bağlıyorlardı. Peki uçağı kabin memurları kaçırmış olabilirler miydi?
Hmm.
Kaptan pilot Zaher Ahmet Şah hakkında birçok teori ortaya atıldı. Kabin görevlilerin aileleri ve yakın arkadaşlarıyla yaptığı yüz yetmiş adet görüşme incelendi ve endişe uyandıracak bir şey çıkmadı.
Azure Sky hoş geldin abi. Eyvallah.
Pilotların evleri arandı, finansal kayıtları incelendi. Hatta F B I, kaptan pilotun evindeki bilgisayarındaki uçuş simülatörünü analiz etti ve Hint Okyanusu'nun güneyinde biten uçuş simülasyonlarında bir şey çıkmadı. Zaher Ahmet Şah elli üç yaşında, evli ve üç çocuk babasıydı. on sekiz bin saat uçuş deneyimi vardı ve
Yani on sekiz bin saat uçuş deneyimi. Bir de ailesi var zaten. Hani şey sebebi de yok, anlatabildim mi?
sicili temizdi.
Pilotun şey, hani Germanwings olayın Eurowings pardon.
Soruşturmacılar pilotun ekonomik durumunda herhangi bir sıkıntıya işaret eden bir delil bulamadılar ve önceki aylık harcamalarında da olağan dışı bir harcamaya rastlanılamadı.
Ki bir durum da yok.
Zihinsel bir hastalığı yoktu ve yaşam tarzı ve davranışları bakımından herhangi bir değişim göstermemişti.
elli üç ay.
Söylenenlere göre kendisi cana yakın, saygıdeğer bir pilottu. Pilot Penang adasında büyümüştü ve bu yüzden bazı insanlar doğduğu bölgeyi son kez görmek için Penang'ın güneybatısına doğru uçağı döndürdüğünü savundular.
Egeli teşekkürler abim.
Peki ya yardımcı pilot? Havacılık tarihinde yardımcı pilot ve kaptan pilotların tartıştığı birçok hadise olmuştu. Hatta Etiyopya Hava Yolları'na ait yedi yüz iki uçuş numaralı uçakta iki bin on dört Şubat'ta yardımcı pilot kaptan pilotun tuvalete girmesini beklemiş ve ardından kapıyı üzerine kilitlemişti.
Evet.
Daha sonra uçağı kaçırarak İtalya rotasından sapıp İsviçre'ye girmiş ve sığınma talep etmişti.
Fakat M H üç yüz yetmiş uçağının yardımcı pilotu dikkate değer herhangi bir ekonomik, zihinsel ve sosyal bir soruna sahip değildi ve iki pilot arasında da bilinen bir tartışma yoktu. Bazı teorisyenler ise uçuş görevlilerin ani veya dereceli kabin basıncının azalmasından kaynaklı bayılmış olabileceğini öne sürmekte. Örneğin Yunanistan kökenli Helios Hava Yolları'na ait beş yüz yirmi iki uçuş numaralı uçak iki bin beş yılında kabin basıncı oluşturmada başarısız olmuş, iki pilot da bilincini yitirmiş ancak uçak yakıtı bitene dek otomatik pilotta uçmaya iki saatten uzun bir süre devam etmişti. Daha önceleri de birkaç kez klima arızası saptanan uçak zaten geçen ay bu nedenle bakıma alınmıştı. iki bin üç bin metrenin üzerine çıkan uçaklarda mutlaka kabine basınçlı hava verilir. Çünkü belirli bir yükseklikten itibaren oksijen basıncı giderek azalır. sekiz bin on bin metre yükseklikte ise kabinde basınçsız yaşayamazsınız. Everest'e çıkan dağcıların oksijen tüpü kullandığını hatırlayın.
Evet.
Yükseklikte nefes almak zordur. İşte bu Yunan uçağında bir şekilde havalandırma sistemi bozulmuş ve kabin içi basınç düşünce oksijen maskeleri tavandan otomatik olarak inmiş ama sistem tamamen arızalı olduğu için maskeler de hava verememiş. Oksijen azlığı nedeniyle yolcular ve mürettebat o anda bayılmış ve otomatik pilotta olan uçak irtifa kaybedince dağa çarpmış. Uçaktan yanıt alamayan Yunan hava kontrolü iki adet F on altı gönderince askeri pilotlar uçağı görüp yanaşmışlar ve uçak havada giderken gördükleri manzara karşısında dehşete düşmüşler. Manzara şöyle. Yolcu kabininde oksijen maskeleri tavandan inmiş, kokpitte kaptan pilot koltuğunda yok ve o sırada ikinci pilot da bayılıp kumanda konsolunun üzerine düşmüş. Yolcu mu yoksa mürettebat mı olduğu anlaşılamayan birkaç kişi de el yordamıyla uçağı idare etmeye çalışıyor ve bir süre sonra muhtemelen onlar da bayılacak ve uçak kaçınılmaz sonuna doğru başıboş devam edip dağa çarpacak ve uçaktan kimse hayatta kalamayacak. Avustralya Ulaşım Güvenliği Bürosu'na göre M H üç yüz yetmiş görevlilerin cevap vermemesinin sebebi de kabin basıncının düşmüş olması.
Bunu bilmiyordum lan. Wow.
Çünkü uçak Hint Okyanusu boyunca beş saat aralıksız şekilde düz çizgi halinde ilerlemişti. Ve eğer durum buysa uçak okyanusa çakılana dek uçaktaki herkes saatler boyunca bilinçsiz kalmıştır. Uçağın uçmuş olduğu rotayı
Peki o zaman yani oksijen yetmezliğinden zaten ölmüş oluyorlar değil mi? Yani zaten çakılmadan önce hayatlarını kaybetmiş oluyorlar.
genel olarak biliyoruz. Fakat aradan beş yıl geçmesine rağmen bırakın uçağın enkazını bulmayı, uçağa ne olduğunu bile bilmiyoruz. Videodaki hangi teoriye inanırsanız inanın hepsi içinde bir takım anlamsızlıklar içermekte ve şüpheler
Bayılma... Bir dakika şimdi bayılmak nasıl? beş saat boyunca bayılmak diye bir şey yok ya.
Yani. Ne kadar bayılabilirsin? Ba- o zaman ne bayıldın, ayıldın, tekrar hani derin uyku modu ya da ayılmadın. Ha, bayılmak değil de o zaman. Çok derin, hani çok az nefes aldığımız, nabzımızın böyle ellilere falan mı düşüyor, kaça düşüyor? Hani R E M deniyor ya, R E M uykusu. O zaman çok derin bir uyku hali, asla uyanamadıkları çok derin bir uyku haline geçmiş gibi mi oluyor? Hani anladınız değil mi? Uyurken mesela gündelik hayatta nabzınız yetmiş seksen, spor yapıyorsun yüz yüz on falan ya da koşturuyorsun. Ama uyurken kırk kırk beş ya hani. Nefes alışverişin çok yavaş. Kalp atışın, nabzın. O zaman beş saat öyle bir moddalardı mı? Sen ölmeyi bayılmak mı sandın? Oksijen yoksa ölürsün çünkü. Oksijen yoksa öldüler zaten girmeden. Ya da işte deep state sleep. Evet evet yani R E M dedim, o derin şey uyku yani. E, beyin fonksiyonu kaybettiyse öldü zaten. Beyin öldükten sonra bir şey yok. Ben de onu şey yapmaya çalışıyorum. Yani ma- mantıken o zaman yavaş yavaş beyin ölümleri gerçekleşti zaten diye düşünmekteyim. Yani. Anno yüz on yedi gelecek, korkma. Uçak artık o saatten sonra yatay dikey düşmüş yani. Zaten giden gitmiş içeride. Uçak düşse ne, kalsa ne.
Uyandırmakta. Ve uçağa ne olduğu sorusunun cevabını bilmemek
Oks ha, oksijen var, basınçlı oksijen. Ama bir oksijen var yani bir yerinden, bilmiyorum.
sizi bu kadar rahatsız ediyorsa yolcuların ailelerinin ve diğer yakınlarının ne hissettiğini bir hayal edin. Bu video hoşunuza gittiyse benzer gizemli videolar için YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Her hafta bir yeni video.
Bir şeyi merak ettim.
Ayrıca YouTube'un katıl özelliğine de bugün yeni bir video
Ben bu arada ha beğenelim. YouTube katıl hey gidi, artık ihtiyacı yok. Eurowings e, Türkçe acaba? Ona bir Türkçe. Ya aslında diyorum ya, ben hep İngilizce kaynak izliyorum şey olsa. Havacılık kazaları. Aha, Türk. Türk bir şey var.